Yerimiz güzel.
Yani Mustafa abi kur köşesinde Hürriyet'te arkadaşımız var. Hürriyet Bursa işte. Bursa Hakimiyet. Yönlü muhalefet değil. Yön gösterici muhalefet. Yok.
İnşallah 31 Mart öncelikle yerelde ilimize, ilçelerimize ve ülkemize hayırlar getirmesini ben temenni ediyorum. Vatandaşımızın gönlündekiler inşallah oylarıyla sandıklara yansımak suretiyle de kendilerini yönetecek yöneticileri seçecekler. Dolayısıyla Büyük Birlik Partisi 26 yıllık siyasi birikimiyle 31 Mart yerel seçimlerine Türkiye'nin her yerinde kendi özgün adaylarıyla, yerel adaylarıyla girmektedir. Bursa'da da 17 ilçemizde seçimlere giriyoruz. Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Büyük Birlik Partisi'nin hilalli güllü amblemi seçim sandıklarında, seçim oy pusulalarında vardır. Büyük Birlik Partisi sevdalıları, Alperen sevdalıları, millet sevdalıları, hizmet bekleyen insanlarımızı inşallah o gün hilalli güllü ambleme mühürlerini basmak suretiyle de Büyük Birlik Partisi'ni yerelde iktidara taşıyacaklar ve özledikleri yönetimlere de kavuşacaklardır diye buradan ifade etmek istiyorum. Hemen kısaca şöyle ifade edeyim. Belediye meclis üyeliklerinde tamamında seçimlere giriyoruz. Belediye başkan adaylarımız çoğunluğunda var. Belediye başkan adaylarımız. Büyükşehir Belediye Başkan adaylıklarında burası hep yanlış algılanıyor, yanlış anlaşılıyor. Büyük Birlik Partisi sanki seçime girmiyormuş gibi anlaşılıyor ama biz sadece 30 Büyükşehir Belediye Başkan adaylığında, 30 vilayetin adaylıklarında biliyorsunuz 15 Temmuz hain girişiminden, darbe girişiminden sonra Yeni Kapı ruhunda Büyük Birlik Partisi Cumhur İttifakı'nın ruhuna da sadık kalmak kaydıyla orada birlikte hareket etme, birlikte Türkiye'nin beka sorunu ve dış tehditlere karşı olan sorunu, iç ve dış tehditlere karşı, özellikle terör sorununa karşı Büyük Birlik Partisi Cumhur İttifakı'nın yanında yer aldı. Bu seçimlerde de Cumhur İttifakı'nın ruhuna sadık kalmak kaydıyla sadece büyük şehirlerde aday göstermedik. Dolayısıyla aynı zamanda terör örgütünün, Türkiye'yi bölmek ve parçalamak isteyen terör örgütünün Doğu ve Güneydoğu'da bulunan bazı vilayetlerinde de Cumhur İttifakı'nın yanında yer almak suretiyle adaylarımızı göstermedik. Ancak Türkiye'nin her yerinde belediye meclis üyesi adaylarımız var. Oy pusulalarında varız. Belediye başkan adaylarımız var. Oy pusulalarında varız. İnşallah Büyük Birlik Partisi Bursa'da ve Türkiye'de milletin muktedir iktidarını gerçekleştirecek, milletin özlediği, Millet ve devlet kucaklaşmasını inşallah sağlayacak. Dolayısıyla bizler çalışıyoruz, adaylarımız çalışıyor ve vatandaşlarımızın da bu noktadaki teveccühlerini bekliyoruz. Seçimler bir kavga aracı olmasın. Seçimler barış, birliktelik ve beraberlik aracı olsun. Seçimlerimizin sonunda vatandaşlarımızın birlik ve beraberlik içinde yaşayacağımızı unutmayalım. Siyasi gerginliklere gerek yoktur. Dolayısıyla bizler bundan sonra birlik beraberliğe, kardeşliğe, muhabbete her zaman olduğundan daha fazla ihtiyacımız var. İnşallah 31 Mart hepimiz hakkında hayırlı olur.
Çok teşekkür ederim ben de bu imkanı verdiğiniz için. Bu kadar yani anormal bir güç kategorisi içinde Büyük Birlik Partimize böyle bir medyanızı açtığınız için teşekkür ederim. Ve şunu da ifade edeyim, hakikaten Bursa'mızın gurur duyacağı bir kurum. Çok etkilendim, çok mutlu oldum. Marka. Bursa'nın sayın kaç tane markası var derseniz basın alanında tek geçiyorum İHA'yı. Başarılarınızın devamını diliyorum. Tabii bunun kurucusu Enver Ören ağabeyimizi de rahmetle minnetle anıyorum. Değerli Genel İdare Kurulu üyemizin de ifade ettiği gibi Büyük Birlik Partimiz Bursa'mızda tüm ilçelerde var. Hilal ve Gül. Burada biraz üzerinde durmamız gereken husus bu. Hemen 1-2 dakika içinde de kendi projelerimizle alakalı niye aday olduk? Hakikaten Yıldırım 15 yıl vakit kaybetti. Bunun cümlesi şu: Yıldırım çok vakit kaybetti. Ne yapmak lazım? Değişim lazım. Şimdi değişim olmadan bir şey olmadığını gördük. Neden? Çünkü 15 yıl aynı zihniyet yönetti. Şimdi gelecek zihniyetin de bundan bir farkı olmadığını iddia ettiğimiz için biz buradayız. Yıldırım bizi tanıyor. Siz de ifade ettiğiniz gibi biz de Yıldırım'ı tanıyoruz. Daha ötesine geçelim. Biz Yıldırım'ı seviyoruz. Yıldırım'ın aşığıyız. Yıldırım da bizi sevdiğine inanıyoruz. Şimdi sabah namazından itibaren taksi durakları, esnaflar, pazar gezileriyle halkın içindeyiz. Müthiş olumlu tepkiler var, olumlu dönüşler var. Ha bu sandığa yansıması noktasında medya desteğine de anlamında ziyaretimizi yaptık. Kabul buyurdunuz. Şimdi bir tane bir cümle söyleyip konuyu kapatalım. Şimdi Yıldırım'ın en büyük, en büyük problemine huzursuzluk. Ne huzursuzluğu? İmar huzursuzluğu. Değil mi? Kentsel dönüşüm huzursuzluğu, sağlık alanındaki yetersizlik olan huzursuzluk, bir de Suriyeli kardeşlerimizle alakalı bir sosyal huzursuzluğa dönüşme ihtimali olan tehlikeli durumlar var. Bunlarla alakalı üç ana ayağa oturtup Yıldırım'da huzuru, barışı ya da mutlu ortamı, güzel yaşanabilir bir Yıldırım yaşatmak için elimizden geleni yapacağız. Projelerimiz hazır. Dedik ya biz Yıldırım'ın aşığıyız ve yeni değiliz. 84 yılından beri bu işlerin içindeyiz. Mahalle başkanlığından, sandık başkanlığından siyasetin her alanında yoğrularak gelen bir kardeşinizim. Değerli Büyük Birlik Partimizin kurucusu, 25 Mart'ta da malumunuz vefatının, şehit oluşunun 10. yıl dönümü. Şimdi 2009'da bir yarım kalan hesabımız vardı bizim Büyük Birlik Partimizle Yıldırım'da. Malum bir olumsuz bir süreç yaşamıştık. Allah nerelere getirdi. Bu dönem inşallah rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu büyüğümüzün, şehidimizin hatırına da Yıldırım'da yarım kalan hesabı göreceğiz. Yıldırım Büyük Birlik Partisi ile yepyeni bir hizmet anlayışına kavuşacak diyorum.
İyiymiş.
Çiçek pasajının yanında Burç Apartmanı önü.
Ha, Türk Metal vardı eskiden.